Soldan gidiyorum ben.
İyi, alayım ben Vazge'yi. Gitsene Vaz'a.
Yakıtınız varsa ayrılın. Yoksa ikiniz bunda gezin tekrar.
Tamam. Bir Vaz'a geçelim olmadı ya.
Gezelim ya, bundan gezelim ya. Fazla gezelim.
Tamam, ben okul tarafına doğru gidiyorum.
Alan kapanıyor şu anda. Girsene Pochinki'nin içine. Ya da biz girmeyelim şimdi, arada falan kalırız. Beyler siz Pochinki'nin içine girin beyler.
Alana gitmiş oluyor.
Siz Pochinki'ye girin.
Tamam. Önümde gel. Gel gel, burada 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 burada.
Gel gel burada kanka. Bot galiba.
Bot gibi ya.
Şurada.
Burada. Güzel.
Nasıl ya?
Helal.
Başka adamlar öldü. Takım arkadaşları baygınmış.
Alana öldüler.
Alana bayılmışlar.
Oo kanka eline sağlık.
Kanka sıra 1'e baksana abi. Hemen bakın. Hemen beğeni falan atmayın. Direkt dönün abi. Direkt dönün.
Sonuçlar. Quatra.
1'e bakın abi, hemen hazır verin. Hazır ver. Baksanıza bir. Uf, puan farkına bak ya. <laughs> Ananı satayım. Uğur bak 1'e bak. Puan farkına bak aradaki. Başlattım.
Gördüm gördüm. 27 puan var.
Helal.
Devam.
Kaç verdi Furkan?
67 vermiş.
Hey maşallah. <laughs> Ay. Bayağı bir 67 bu arada. Güzel.
Daha bizim 2 kill de çöp oldu ha. Adamlar alana bayılmışlar eşekler.
Aynen.